Efendim iyi akşamlar. Fox hafta sonu ana haber bülteni ile karşınızdayız. Ben Gülbin Tosun. Bu akşam başlığımız meğer. Biraz sonra ilk haberde aktaracağım Milli Eğitim Bakanı'nın itirafını şimdi söylemeyeyim. Meğer gerçek neymiş kendi ağzından dinleyeceksiniz. Meğer sendikalı olmak suçmuş memlekette. İşten çıkarılan işçileri izleyeceksiniz Bergama'dan. Meğer İsveçli çete bile varmış İstanbul'da. Hepsini aktaracağız. Sizler de yazabilirsiniz. Hemen başlayalım bültene. Seçim öncesi kaldıracağı sözü verilen mülakat için tam aksine mülakat gibi mülakat yapacağız diyen Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bugüne kadar atamaların %100 mülakatla yapıldığını söyledi. Yani kimsenin KPSS puanına göre atanmadığını itiraf etti. Bakan Tekin mülakatın devam edeceğini açıklarken kul hakkı yemeden, herhangi bir ideolojik kayırma yapmadan sözleriyle tepkileri yine üzerine çekti.
Mevcut düzenekte öğretmenler KPSS sonrasında mülakat notuna göre atanıyorlar. Biz ise şöyle bir mekanizma geliştirmek istiyoruz. KPSS skoru onun yüzdelik dilimini alacağız, %50. %50 de mülakat performansını alacağız.
Milli Eğitim Bakanlığı burada bir sorumluluk ve suç itirafı daha yapıyor.
Mülakat gibi mülakat yapacağız sözleriyle günlerdir tartışılan eğitim sendikalarının siyasetin öğretmen atamalarında kayırma ve torpil vurgusu yaptığı mülakat sınavı için Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de bugüne kadar öğretmen atamalarının %100 mülakat sınav sonucuyla yapıldığını itiraf etti. Eğitimciler ayakta.
Ama şu an zaten %100 KPSS mülakat skoruyla atanıyor öğretmen.
Savcıları göreve davet ediyoruz. Bundan önceki yapılan mülakatların şaibeli olduğunu, aleni suç işlendiğini itiraf etmiştir. Şimdi de mülakatta yapacakları değişiklikle bundan önceki sistemde nasıl kayırmacılık yaptığını itiraf etmiştir.
Ben inançlı bir insanım. Oturduğum yerden kul hakkı yemeyi düşünecek bir insan değilim.
Mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız.
Cumhurbaşkanının seçim vaadiydi mülakatların kaldırılması. Ancak Bakan Tekin kaldırılması bir yana kurduğu cümleyle adayların atamaları yapılırken bugüne kadar KPSS puanının dikkate alınmadığı ortaya çıktı. Çünkü bakan sadece mülakat itirafı yapmadı. İdeolojik kayırma vurgusu da bir başka dikkat çeken sözlerdi.
Bu sistemde üzerinde en çok durduğumuz şey kul hakkı yemeden, herhangi bir ideolojik kayırmaya müsaade etmeden bunu yapabilmek.
İdeolojik kayırma bu sınav sisteminde söz konusu olmayacak.
Asla, asla olmayacak. Biz niyetimizi açıkça deklare ediyoruz.
Geçmişten günümüze siyasi iktidarın mülakatla ilgili yaptıkları tam olarak bir adam kayırma ve yandaş atama kriteri olarak kullandığını hepimiz biliyoruz.
Kamu kurumlarında çalışmak isteyen adayların en büyük talebiydi mülakatların kaldırılması. Öğretmen adaylarının da bakan mülakatı öğretmenler yetersiz diye savundu.
Öğretmen adayımız kendi alanını bilip bilmediğine dair 75 soru içerisinden Cevaplama oranı %37. Okulda bir X dersini okutsun diye bir öğretmen istihdam edeceğim ama 4 yıllık lisans programı sonunda alan bilgisi testi %35'ine doğru cevap veriyor.
Ücretsiz olarak verdiğimiz yemek uygulamasını çok yakında 5 milyon öğrenciye çıkaracağız.
2 milyon öğrencimizin ücretsiz yemekten yararlanabileceği bir mekanizmayı oluşturduk. Devam ediyoruz.
Seçimden önce tüm devlet okullarında ana sınıflarında bir öğün ücretsiz yemek verilecek dendi. Cumhurbaşkanı da okullarda ücretsiz yemeği 5 milyon öğrenciye ulaştıracağız demişti. Milli Eğitim Bakanı 2 milyon çocuk için sistem oluşturduk dedi. Okullar açıldı, öğrenciler hala yemek bekliyor. Beslenme yardımının kesilmesine dair bakan başka bir cümle kurmadı. Ama mülakattan beslenmeye kadar ne söylediyse büyük tartışma kopardı.
Seçim vaadiydi üstelik, değil mi? Torpil sistemi, pardon mülakat sistemi devam edecek yani. Öyle çok garip atamalar gördük ki insanın canı sıkılıyor. KPSS puanı düşük olanların bile atamaları mülakatla sağlandı diye iddialar havada uçuşmuştu. Peki bundan sonra nasıl hakkaniyetli olunacağı, şaibe olmayacağı konusunda garanti verebilir mi bakan? Kaldı ki bir öğretmen yazmış, haklı, şöyle: KPSS'nin içeriğinde 3 ayrı sınav var. Bunların toplamının %50'si, diğer yanda 45 dakikalık mülakatın %50'si alınacak demiş. Bu adalet mi şimdi gerçekten diye sormak gerekiyor.